kırk sekiz altmış merkez, kırk sekiz altmış iki.
Amirim dinlemedeyim.
kırk sekiz altmış iki hazır ol. Biz tırlara çöktüğümüzde Burhan'ı alacaksın. Benden emir bekleyin.
Biz hazırız amirim.
Hanımefendiler, beyefendiler, o zaman başlayalım.
Tamam, başlayalım amirim.
Getir. Çabuk. Çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
Getir getir.
Amirim bunlar Burhan'ın adamlarına benzemiyor. Destek çağıralım.
Ne desteği oğlum lan? İki tane adamla da başa çıkamayacaksak eve gidip oturalım. Koru beni, koru, koru.
İyi misin?
İyiyim.
Amirim büyük partiymiş. Bu kadarla Burhan'ı bir ömür yatırırız. İbo abi harekete geçsin.
Sen hala uyanmadın mı oğlum? Bunlar Burhan'ın değil, örgütün malları. Herif resmen yemlemiş bizi. Aha. Efendim müdürüm.
Salih neredesin?
Operasyonda.
Peki bir şeye ulaştınız mı?
Evet müdürüm.
Mal kiminmiş?
Mal örgütün.
Peki o zaman adamların niye adamın kapısının önünde bekliyor?
Anlaşıldı müdürüm.
Efendim amirim.
Yemen içmen bittiyse dön artık İbo.
Anlamadım.
Operasyon iptal. Burhan bizi fena yemlemiş.
Nasıl ya? Neyle emlemiş?
E uzatma İbo işte. Yemlemiş dediysem yemlemiş. Örgütle yemlemiş. Sen de boşuna bekleme adamın kapısında. Hadi dön.
Tamam o zaman dönüyorum.
Şunları iyi sayın.
Erol, diğerlerine de haber ver. Bizimkiler yola çıksın artık.
Narkotik ne oldu?
Onların başka işi var şimdi. Bizimle bir süre ilgilenemeyecekler.
Burhan'a Zülfü'den ulaşamadık. Bahçıvan bizi ortada bıraktı. Daha da atacak kurşunumuz falan kalmadı. E ama bir de buradan yürüyelim bakalım.
Çocuklar, çıkın.
Baştan da uyardım seni. Uğraşma şu herifle diye. Elinde hiçbir şey yok diye.
Ha, ben uğraşmadan bir şeye nasıl ulaşılır işte onu bilmiyorum amirim. Yani biz bir şeyle uğraşmayacağız, deliller bizim kucağımıza mı düşecek?
Salih, arkanda durayım diye çok uğraştım. Ama gücüm yetmedi. Önce şu dosyayı bırak. Birkaç gün bir dinlen. Sonra da...
Sonra da ne? Sonra da ne amirim, açık açık söyle biz de bilelim.
Bilmiyorum. Günah keçisi oldun. İstanbul'da tutmazlar artık seni.
Ha, iyi iyi. Emniyette tayinler artık bu Burhan Korkmaz mı bakıyor? Ha?
Kendine gel Salih. Kimi neyle suçluyorsun?
Kimseyi bir şeyle suçlamıyorum amirim. Nereye gideceğimi de artık bu Burhan Korkmaz'a sorayım. En iyisi o. Öyle ya. Herifin yakasına yapıştık, köşeye sıkıştırdık. Bundan sonra rahat adım atamayacak. Siz ne yapıyorsunuz? Siz beni tayin ediyorsunuz. Helal olsun amirim, helal olsun.
Salih, haddini bil. Haddini bil Salih.
Doğru söylüyorum amirim. Adamın adım atacak hiçbir yeri kalmadı. Adamı yakalamışız, köşeye sıkıştırmışız. Siz, siz beni tayin ediyorsunuz. Helal olsun. Helal olsun Burhan Korkmaz. Senin de elin kolun uzunmuş.